Herkese selam dostlar, Minecraft Survival serimizin <laughs> 20.
Domuz kardeş ne yaptın ya?
bölümüne karşınızdayız.
Hı, orada havalar var.
Yanımda Vectorus'tan Ahmet var.
Domuzistan.
Ahmet hoş geldin.
Domuzistan'a gidiyor ha.
Lan!
Haydi. Domuzistan'a gidiyor değil mi kardeş?
Arkadaşlar.
Hı? Hı? Değil mi?
Oha, domuz mu yiyor sen mi yiyorsun?
İkisimiz de yiyoruz. Ağız ağız.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi adayı fullledik. Konuşamadım. Yorgunluktan konuşamıyorum. Ahmet, ne yaptık adayı?
<laughs> Osurduk abi hadi.
<laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ada dümdüz oldu. Şöyle bir gezelim bakalım, gösterelim.
Adı artık yok.
Şuraya ara bir biz yapaydan şey kattık. Şurada toprak yoktu normalde. Ahmet, burada şalkırların var. Bunları al. Bunlar senin.
Bunların hepsi benim mi?
Evet, şunların üçü senin. Oha, <laughs> düşer düşmez.
Hepsi benim mi bunların?
Evet hepsi senin abi, bende var.
Abi hayvan gibi. Ben de diyorum 3 tane şarkım yok. Nerede? <laughs>
Burayı biz kendimiz yaptık yani arkadaşlar. Burayı biz doldurduk. Ama bayağı oldu. Şuradan istatistiklerden de şöyle şey yapalım. Arkadaşlar 104.000 tane taş olmuş. Sende kaç olmuş Ahmet?
Ne bileyim oğlum ölçmedim.
<laughs> Ölsene o zaman.
Abi bunlardan biri senin ya. Kırmızı senin.
Abi bende kırmızı yok.
Abi bende niye iki tane kırmızı var o zaman? Tekrar boyamış olabilirim. Çok mantıklı.
Ben boyadım. <laughs> Dur bakayım ben Ender sandığına. Oho. Ya öküz yavaş. Yok abi.
Bak bende iki tane kırmızı var.
Benim değil o.
Abi bende bak kaç tane 9, 10, 14 tane şalkır var bende.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 tane de var bende.
Oo
14. <laughs> Ya Ahmet ne içiyorsun?
benim o zaman. Ihlamur içiyorum abi boğazım ağrıyor ya.
Afiyet olsun. Geçirmişler <laughs> olsun.
<laughs>
Arkadaşlar buradaki sandıklarda şurası taş. Full taş. Burası full toprak, taş, toprak. Şimdi
Evet abi işte.
ben şöyle bir şey yapacağım. Buraya yapay dağ yapacağız arkadaşlar. Şu an yapmayacağız zaten. Ben bunu video dışına vereceğim.
Abi 105 bin taş olmuş bu arada. Söylemedim az önce ama.
Kaç olmuş?
105 bin taş.
Maşallah 209.000 taş deşmişiz Ahmet galiba yani. Tahminimce öyle bir şey işte ya. Yani tam sayma zaten de 205 falan hadi. Hadi 200.000 diyelim buraya. Bir de toprak falan da var zaten. Şimdi buralar ben akarsu falan da yapacağım arkadaşlar. Akarsular yerden gelecek böyle akacak gidecek denize yani. Geyser misali. Ve dağ yapacağım.
Olmadı.
Dağı şöyle oluşturacağım arkadaşlar. Şöyle gelecek şuradan.
Şeyin köküne.
Şöyle bir L şeklinde <laughs> olacak. Şuraya bir de uzanacak şöyle iki tane. Şeyde kıyı şeridince yapacağız yani köyü. Gayet güzel bir köy yapacağız değil mi Ahmet?
Değil mi? Onaylıyorsun sen de.
Dağın tepesine ne yapacağız hacı?
Bir şeyleri dikeriz herhalde.
Abi dağın tepesine değli koylu koyak ne olur.
<laughs> Zaten bu arada bazı yerlerde şey var.
<laughs>
Şu dağlık biyom olduğu için dur bakayım ben oraya, tam oraya nere oluyor. Aa, forest diyor. Benim fişeğim yok. Ah, alayım. Aha, Stony Shore. Mesela burası şey ya. Abi burada belirli bir yükseklikte kar yağıyor. Ben bu da oraya kadar çıkartacağım.
Çüş hayvan herif.
Çıkartayım abi, ne olacak, yaparım bir şeyler. Yüksek bir Everest zirvesi gibi yaparız yani. Çok sorun olacağını sanmıyorum. Değil mi Kunduz Türbüşon? <laughs> Adam aa! Ahmet! Zombi farmı vardı.
Ne?
Zombi farmı var. Zombi.
Ha, gel gel.
<laughs> Adam nasıl bir jeton düştü. Evet arkadaşlar, Ahmet Bey pazarı alacağım diye gitti.
Ah.
<laughs> Ihlamurla girdi.
<laughs> Ihlamur bitsin açacağım.
Allah kafamı vurdu. Bu arada ben burada vagondan daha hızlı gidiyorum bak seyret şimdi.
Ben de vagondan daha azıyım.
Evet. Fişeklere harca harca. Sonra da neden fişek yok?
Neden fişek yok?
Neden yok?
Ben ne bileyim.
Arkadaşlar var ya, o kadar uzun süredir video atmıyorum ki. Kaç gün oldu? 13 gün mü? Öyle bir şey oldu herhalde. Ahmet, bunun sorumlusu sensin.
Çok oldu ya. Videodayız hacı.
<laughs>
Vallahi <laughs> videodayız, bir şey söyleyeceğim. Olmuyor. Doğru.
Arkadaşlar bu arada gerçekten yani yoruluyoruz artık. Yaşlandık. <laughs> Yaş. Evet, burası böyle de burada neden bir geçiş yok?
Ah. Abi orayı yapmadım daha ya.
Evet, görmüş olduğunuz gibi burada hani geçiyorduk biz sürekli. Burada şey vardı. Aa, <laughs> vuramıyorum.
<laughs>
<laughs> Burada spawner vardı. Şey yapıyorduk. Aha, zombiler düşüyor görmüş olduğunuz gibi. Düştü. Ultra verimsiz <laughs> falan. O.
Abi buranın önüne iki tarafına da yazacağım. Ultra verimsiz farm.
<laughs> Yani
Abi niye ultra verimsiz farm biliyor musun? O buradan çünkü ışık alıyor bence.
harbi mi diyorsun?
Dur şuraları. Bak <laughs> bana geçirdi.
Arada sağdan <laughs> geçerim.
Onu da kıracı. Bura karanlık kalsın. Buradaki yaratıkları da öldürürüz acı farm sonuçta.
Şöyle yaparsın sadece. Şuraya güm yaparsın buraya en azından.
Yok olmadı olmadı olmadı. Çekil bakayım. Elinde fener var mı? Bırak elindeki. Ha. Abi yanınca aydınlanıyor zaten.
Vallahi direkt atınca gitti.
Abi ultra verimsiz farm.
<laughs> Bir tane demir külçesi.
O kadar sandık koyduk. Nasıl dolacaksa.
Abi. <laughs> Ama iyi gene geliyor lan, AFK bırakırsın şurada. Şöyle vurur sürekli. Aha iki demir oldu lan. İkinci demir oldu herhalde. Ha.
<laughs> Ay ikinci. Hacı bence işi görür ya. Yeter yani. Bu farma bu anca yani. Ya onu koy ki gelmesin.
Evet. <laughs> Allah ceza, o da oraya armağan olsun hadi ya gidelim.
<laughs>
Ahmet bugün bütün konuşma sınavlarını verdim.
Bugün ben de verdim. Şey konuşmasını.
<laughs> Bugün ben de verdim deyince şey oldu.
Abi İngilizceyi vermedim. Edebiyatı vermedim. Ben çalıştım o kadar, niye vermedim?
Aa. <laughs> Sen dün bir şeyler yazıp ediyordun.
Vermedim onları işte.
Ah oğlum. Ben bugün İngilizceyi verdim, bir de edebiyatı verdim, bir de Ahmet'i verdim.
Gidip vermem lazım. Ah. Abi ben şu gürültü engellemeyi kapatayım.
Su için arkadaşlar o zaman. Ahmet su içiyorum. Su içiyorum bak.
Dur ben ses ayarlarını oynayacağım. Gürültü engelleme çok açık. Kapalı ama şey.
Oha o ses ne oğlum. Bu arada arkadaşlar şu an fark ettim.
Sesim kötü mü şu an?
Evet çok kötü hem de. Berbat, rezalet ötesi. <laughs> Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Mikrofon çok yakınımdaymış. Valla yani iyi lan, güzel geliyor.
Şu an nasıl? Hacı geğirdiğim geğirmeyecek ya. Neyse elleşmiyorum.
Valla
Ayarlar ses izolasyonunda.
buraya kadar izleyenler için özür dilerim. Yani valla mikrofon daha yeni farkına vardım. <laughs> Ağzımın içine sokmuşum mikrofon.
Tamam. <laughs> Ya,
Arkadaşlar şurada bir şey oldu da fısıldak Dodo bir şey vardı burada. Ha.
kafamın arkasında şey sivilcem çıkmış artık saçım içinde, bilmiyorum bir şey olmuş.
Aa ben uyumadım mı?
Acıyor.
Lan ben uyudum oğlum.
Uyuyamadım salak. Ihlamur bitti acı.
O zaman yeni ıhlamur al. Uyku var yani.
Ne yenisini alacağım oğlum. Soda getirdim ben yanımda.
Saat kaç? Saat kaçmaz diye espri yapacağını duydum Ahmet. Önceden ben söyledim. 21.45 saat. Valla şurayı düzlemek çok güzel oldu. Burayı bir de çimlendireceğiz. Bir de şu alt kısmı şöyle mesela bir örnek hemen göstereyim. Hatta benim üstümde şarkılarda şey var.
Benim telefonum nerede ya? Ha,
Orada Ahmet. Ben görüyorum.
buradaymış. Tamam gördüm.
Buraları da şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle koyacağız. Burayı böyle yani yapmak zorundayız artık, ne yapalım. Değil mi Ahmet?
Evet.
Bak Ahmet de onayladı.
Kafam acıyor ya.
Ahmet bit mi var? <laughs>
Hacı yok ya. Sileceğim bir şey çıkmış saçın içinden yine acıyor.
Hela vela vela.
Enseme doğru böyle omurilik soğanının üstünde.
Ahmet sizin okulda uzun eleman var mı?
Hacı 9'larda geçen sene 9'da bu sene 11 ama şey 10.
<laughs> Abi geçen sene 9'du.
Seneye de üniversite 2.
<laughs> Geçen sene 9'du bu sene.
Abi çocuk 1.90 işte.
Uuu. Abi
1.93 kalecimiz var. Topçu. Hıyar.
93 kaleci. Ahmet buradayım gel.
Ada koymuşum.
Hı?
<laughs> 2 metre falan ben.
Ne?
Ona da boy farkını koymuşum diyor.
He vallahi koydum ona da.
Hacı dinle sesi dinle.
Evet.
Ananı satayım.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Geğiremedin mi?
Elim acıdı.
Abi ne yap? Ahmet böyle nasıl oluyor?
Açamadım ya.
Güzel oluyor mu? Böyle olacak.
Bokum gibi.
Deme bence de. Abi böyle işte gidecek ya. Ben şarkıları buraya atayım da.
Abi ben soda içmeye başladım sen bekle.
Arkadaşlar sıçtığımızın haberi. Affedersiniz ama <laughs> bunu demem gerekiyor. <laughs> Deşme, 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 deşme. Nerede deş lan?
Niye toprak koymayacağım buraya? Hayvan herif.
Şu an koymak istemiyorum ya. Videoda uğraşmayak. Arkadaşlar sonra diyor ki ben sıkıldım. İzleme.
Ben sıkıldım abi.
Seyretme lan.
İzleme seyretme lan dana.
<laughs> Bu arada burada bir obsidyen değiştim ben şurada bir yerde var ya Ahmet. Akıllara zarar yeminle. Arkadaşlar akasya toplayalım mı sizinle? Gelin toplayalım.
Lan hem sordun hem cevapladın. Ne, sen ne biçim adamsın?
Benim sağ solum belli olmuyor Ahmet.
Vallahi sinirleniyorum bak ha.
Ne oluyor lan? <laughs> Aa bura ne güzel lan.
Sinirlendirme. Bak
Aa bura çok güzel oldu lan.
ben sinirleniyorum ha. Ben sinirleniyorum ha.
Ahmet beni bul. Ne oluyor?
Bak ben sinirleniyorum.
Ahmet beni bul. <laughs> Aa bura çok güzel ama la bunun arasında gezmek. Güzel.
He kırılmıyor ha.
Aa bu Tree Capitator çok güzel ya. Lütfen sorup durmayın. Tree Capitator ismi yani şöyle de yazılıyor.
Abi kaç kişi sordu şimdiye kadar hayvan herif.
Oğlum sordu lan. Geçen sezonda sormuştu. Mod mu falan diye.
Geçen sezon sordu. Bir tane sordu. Sorup durmayın diyorsun.
Hayır bir değil iki tane sordu.
Sinirlendirme adamı.
<laughs> Abi bir tane sormadı iki tane sordu.
Sinirlendirme. Sinirlendirme adamı.
Çok fark var ya <laughs> zaten.
Dur dur vallahi vurma dur. Abi herif öyle bir üstüme geliyor ki vuracak sanıyorum. Öyle gelinir mi?
Hadi lan sen de topla lan.
Tamam işte ben de arkandan topluyorum. Arkandayken güvende hissediyor musun?
Hayır.
<laughs> Neden? Güven.
Ben soda içmek istiyorum.
Abi içsene soda diye gittin ıhlamur alıp geldin oğlum. Ne garip bir cins.
<laughs>
<laughs> Adamsın.
Dur şurada fareyi koyayım. Heh. Soda içeyim o arada.
Evet ıhlamurla sodayı karıştırdı.
Çok kötü bir şey olur ya.
Abi harbiden telef olursun. <laughs> O havada mı duruyor lan? Ya buraya da deş işte ya köle. Bak <laughs> Allah nasıl koş. Oğlum buraya ne olmuş la? <laughs> Arkada değişik sesler geliyor da çok sorgulamıyorum.
Koltuk gıcır diye.
<laughs> Vay be o koltuk gıcırdama olayı da var ya.
Yok cidden sen sesi nereden duydun? Götünden mi uydurdun? Ne yaptın? Vallahi bir şey yapmadım. Oturduğum yerde.
Abi arkadan gurt gurt <laughs> ses geliyor.
Abi klavye sesidir ya. Klavye fare sesi.
Yok lan daha farklı. Şu seri şey bir tane tadilat videosu vardı ya.
<laughs> Abi bizim aşağıda gene tadilat var.
Şeydeyken.
Eğer dün gelseydin tadilat sesini duyardın yani öyle diyeyim sana.
Harbi mi? Oğlum sizin altta tadilat, üstte tadilat.
Abi bina tadilat direkt. Bitmiyor.
<laughs> Yürüyen.
Her gün bir şey yeniliyorlar ama eskiyor yani. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Aa bunlar şey çok güzel ya akasya.
Bu ne lan burada ot var.
Bunlar ben normalde böyle yan yana çıkmıyor sanıyordum. Farklı farklı ekmiştim. Ben bir davarım yani.
Yani de var.
<laughs> Oo maşallah. Aralarda da firkiyi vermişsin Ahmet. <laughs>
Frikik mi?
Evet hadi gidelim de şunları koyalım. Şurada ilk önce fidanları atalım. Fidanlar da iyi bak artıyor ha. Şuraya çubuklar at. Ben çubukları sattım bu arada.
Bir nasıl çap?
Arkadaşlar başta end sandığını açtığımda orada zümrüt duruyordu ya. Onlar şurada bir sürü çubuk vardı. Onları sattım, ettim, elde ettim. Üstünde de kütükler var. Kütükleri at da
E küçüktür.
kütükleri eve. <laughs> Oo. Abi alabilirim umarım. Aldım. <laughs> Ahmet geğirmekten boğazın zedelenecek artık.
Bir şey olmuyor merak etme.
Evet iyi akasya da topladık ha. Gel bak bakayım sandıklara nasıl dolmuş mu? Oo bu da iyi dolmuş lan.
Bye. <laughs>
Bak burada 3 sandık doldu.
Şuna bak oturup bak. Ha.
Burada da <laughs> üçüncü adam açmayı zorladı. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Abi açamadım ya. Açamadım ya.
Burada da üçüncü sandık. Orada dördüncü sandık herhalde yok. Hepsinde üçüncü sandık ta. Yani yukarı çık bakayım. <laughs> Bir inemedim. Oo.
Abi çok kötü şeyler oldu ya az önce ya.
<laughs> Harbi geğiremedin.
Yok, çok pis geğirdim ya.
<laughs>
Kusura bakmayın yani, çok o kadar kötü geğirdim ki mikrofon bile algılamadı yani.
Harbi bu.
<laughs> Sen düşün yani. Bildiğin böyle Arap gibi Cold Start 1.3 TGI miydi neydi?
Bana da bir şey ha, harbi arada bir ö diye bir şey geldi ama.
Aha, acı kapı çalıyor.
Kapımı çalıyor arkadaşlar, Ahmet gidip gelsin o zaman. Ben de o sırada su içeyim ya. Su içmek önemli. Of vallahi yoruldum ya. Su içe içe yemin ediyorum günde 5 litre su içiyorum herhalde. <laughs> Kapımı çaldı.
Bir kapı çaldı, bir şey oldu ya.
Ahmet. <laughs> Burada şey varmış lan.
Hacı aranız şey abi konuşmayı unuttum. Bas konuşla katılıyorum.
Hayda. Zaten video bitecek ya şimdi.
İşte idare ederiz 2 dakika bir şey olmaz.
Tamam. Ahmet o zaman arkadaşlar söyle.
Bas konucu icat edenin aklını yiyin.
Neden? <laughs> Çok güzel bir şey.
Çok zor bir şey. Çok zor kullanıyorum. Suratıma kapıyı kapa diyor. Gel buraya.
<laughs> Evet arkadaşlar, burayı video dışında görmeyeceksiniz yani. Daha falan yerinde yaparım da daha yapmam da.
Osturuk.
Ahmet, Haydo nerede? Aha, Haydolar burada. Oo, iki tane de yumurta sıçmışlar galiba, dur. Bakayım şurada bir tane yumurta gör. <laughs> Ahmet bas konuşuyor. <laughs> Ahmet yumurta yok, bunu kim atacak? Al sen at. Yukarı at böyle. <laughs> Oo. Çıkacak mı? Çıkmadı herhalde.
Yok çıkmadı hacı ya.
Oğlum bunlar neden hiç çıkarmıyorlar? En az bir 10-15 tane atmışızdır ha biz. Bunlar burada olduğunda mı?
Bunlar hayırsız hayırsız bak.
<laughs> Harbi.
Gusül de almıyor bunlar. Suya girmiyor.
Fısıldaklar. <laughs> Ahmet söylemek...
İnsan bir yıkanır lan.
Ahmet kapanışı sen yap hadi.
Evet arkadaşlar, şu an önümdeki Beypazarı Karakoca limon aromalı vitamin C'ye bakarak bu videonun kapanışını gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Çıkın gidin, videoya like atın.
<laughs> Ahmet'i duydunuz arkadaşlar. 20. bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.